Ve e, dekan yardımcımız ve bölüm başkanımız Profesör Doktor Faruk Uçar hocamızı ve bölümümüzün diğer kıymetli hocalarını tören alanına davet ediyoruz. Ben de mi geleyim hocam? <laughs>
Murat Tanrıöver, Eda Halhalı, Hicran Eskin, Ceyda Şevval Gün, Begüm Pandul, Larissa Salerno, Aleyna Nur Başkara, Gülçin Akçay, Melda Gök, Naz Şükriye Yılmaz, Berfin Şen, Aleyna Ecem Özkan, Ayşenur Apaydın, Diren Akar, Eda Nur Güney, Hilal Bilun Kara, Kardelen Beken, Büşra İrem Arca, Neslihan Baka, Şeyma Polat, Şükrü Gezer, Hilal Yılmaz, Naz Senem Elitaş, Elif Şirin, Ecem Yaşar, Ceyda Adalı, Hüseyin Çakmak, Serra Şengünay, İlayda Zehra Gülseren, Merve Al Emgir, Erkin Kılıç, Uğur Ersan, Kübra Fatma Kalyon, Zehra Helvacı, Elif Bozkurt, Gülşah Duru Özdemir, Eda Özcan, Hatice Nur Ünal, Melek Coşkun, Belkıs Tokmak, Melisa Kocaoğlu, Bartu Altekin, Müge Belhan, Miyase Gök, Buse Tekin Aslan, Sena Nur Karaca, Kübra Sarıyar, Beyza Nur Keleş, Burhan Aka- Akaray, Çağla Ünsan, Güncenaz Kaya, Muhammed Emir Algün, Hazal Pekesen, Ahmet Taşan, Zelal Yılmaz, Nilay Şentürk, Ali Kaya, Elif Çelik, Gamze Kızılkaya, Dilek Kaçıral, Esra Cennet, Berra Altıntaş, Samet Soydaş, Elif Kurukol, Süleyman Uçun, Aysun Kambal, Esra Çolak, Hilal Kırlı.